Şu an sıfırdan başlasam yetişir mi? Evet, yetişir. Ne hedeflediğinize bağlı olarak yetişir tabii ki. Eğer tıp fakültesi istiyorsanız, sıralamanız da 300 binin daha altındaysa veya 300-350 civarındaysa günde 10 saat, 11 saat çalışmayı göze alırsanız evet, tıp fakültesi bile yetişebilir. Veya diş hekimliği yetişebilir. Eczacılık veya onların aldığı sıralamadaki mühendislik fakülteleri yetişebilir. Ama sizin hedefinizin ne olduğuna bağlı olarak şöyle bir sorun var. 30 bine mi girmek istiyorsunuz, 2000'e mi girmek istiyorsunuz? Eğer 2000'e girmek istiyorsanız arkadaşlar ve hala çalışmadıysanız, sıralamanız da 300-350'nin de üstündeyse, destek almayacaksanız bu maalesef imkansız. Eşit ağırlık için gelirsek ama eşit ağırlıkta sizin şu an sıralamanız 500 bin bile olsa ve şu an başlamış dahi olsanız ilk 10 bine girebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilen pek çok öğrencim oldu. Bunu arkadaşlar zaman içerisinde çok gördüm. Sözele gelirsek sözelde çok daha kolay. Çünkü sözelde aslında birbiriyle çok daha ilintili. Yani SOS 1 konusunda yapacağınız konuların pek çoğu halihazırda zaten SOS 2 konusu. TYT'ye çalıştığınızda ise pek çoğunun zaten öncesini kapatmış oluyorsunuz. Burada sizin için tek sorun belki Tyt matematik olacaktır. Ama Tyt matematiği görmezden gelseniz, yani neredeyse sıfır bıraksanız bile AYT'de SOS 1'de ve SOS 2'de iyi yaparak yine hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Sıfırdan başladıysanız yapmanız gereken şeyler kendinize sağlam programlar oluşturmak, bu programları kesinlikle aksatmadan yapmak, günde 10-11 saati şu an için görmek. Çünkü rakipleriniz başlayalı 2 ay oldu. 2 ay içerisinde evet belki netleri hiç artmamış bile olabilir. Ancak ilerisi için çok sağlam bir temel attılar. Yani zaman içerisinde netleri sizin şu anki hızınıza kıyasla çok daha fazla artacak. Bu yüzden sizin başladığınızda onlar 8-9 saat çalışırken 10-11 saatin altına inmemeniz gerekecek. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Evet, yetişir.